Arabada da bundan sonra sen başka bir arabayla gel. Egemen. Biz üçümüz bir araba.
Egemen, Egemen motorla motorla gelsin arkadan.
Bir arabaya bin.
Motorla mı takip edeyim ben? Bilmiyorum okulu.
Sen abi sana yer ayarlamadık ya.
Abi ben şoför olayım, camı açayım.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Öyle daha beter olur.
Egemen.
Üşütürüz bu sefer camı da açsan.
Abi kötü atlayabilirim. Muhtemelen kötü atladım. Ahşap evlere gidiyor. Harita kabarmamış kek gibi duruyor abi.
Ne alakası var lan? Ha? Ne alakası var?
Tahtalara tahtalara. Vallahi billahi.
İndiler.
kırk dört kişi var ya.
Zıplıyor ya, yemin ederim.
Öyle böyle kasmıyorum var ya.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
Bende silah yok.
Ulan şunu çaldırmadan işini bitirip geri döneyim.
Halal olsun dayı oğlu.
Adam burada pusuyor Can. Egemen dikkat et, buraya geldi.
on tane şey söylüyor.
Nasıl bir işaret o be?
Dokuzu yalan, biri de şüpheli.
Onu çektim ben be abi.
Nerede abi?
Ya kasıyor, hareket edemiyorum abi.
Bunu çektim ben. Bunu çektim. Çektim onu ben.
Çektin mi ha?
Yok.
Tamam çekmiş ya.
Diğer ev, arka evlere bakıyorum. Bu evde, bu evde, bu evde.
Geleceğim yavrum, geleceğim. Hiç
Şu ev.
Vektör mü? Ver ver ver.
Gördüm adamı.
Teşekkürler.
Teşekkürler he.
Niye abi? Ben, <laughs> ben vurdum adamı. <laughs> Yardım ettiğiniz için teşekkür ettim işte.
Kime teşekkür ediyorsun o zaman?
Bana bana.
Teşekkürler diyorsun dedim ki.
Abi aynı anda sıkmadık mı adama ya?
Bana, bana. Ben Can abiyle aynı anda sıktık da.
Tabii.
Birbirlerinizi de destekleyeceksiniz.
Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Ay, ana.
Destek için destek için teşekkür ettim ben. Üstümde zıplıyorlar, ayak sesleri var.
Şurada sisler var bak.
Şurada zıplıyorlar. Buralarda zıplıyorlar. Üstüme dikkat edin. Abi ne yapalım söyleyeyim mi?
Davut üstümüzde.
Ne yapalım söyleyeyim mi?
Üstümüzde Davut.
on altı kişi kalmış. Atlayın aşağı abi.
Hı?
Bir daha çıkalım. Atlayın aşağı.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Ne yapacaksın?
Orada orada
Sen şunu al bakayım kardeş. Sen bir yat.
orada sıkışıp vurulmaktansa atlayın aşağı abi. Atlayın dedim ama. Aa. At, atla işini aşağıya.
Beni kurtarabiliyor musunuz mu?
<laughs>
Yok yok.
Can neredesin?
Herkes burada.
Ben havadayım, atlayın aşağı be. Tamam, Mert abi geldi sana. Sizi vuranlara ben bakacağım şimdi.
Yalan söylüyor amına koyayım.
Sol çıkış yapacağım şimdi. üç bomba geliyor abi.
Beni arıyor. Bir daha atlıyorum. Olmadı.
Ne oldu yavrum?
Burada da adam vardı bak.
Aşağı mı
Adam havada beni gördü, ben bir daha atladım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aşağı mı atlıyoruz?
Atlayın be, çıkarız. Daha düzgün bir yere ineriz. Sayı azaldı yukarıda. Bak on kişi kaldı. Atlayın aşağı, bir daha çıkın abi. Bu adam burada ortada ortada mal gibi geziyor.
Ben çıkacağım şimdi buradan yukarı.
Abi on numara mal.
Belli kardeş.
Bahçede bir kişi var. Şu eve geldi.
Marked a location.
Oraya inecektim. Adam oraya gelince vazgeçtim.
Karşısı boş mu?
Bu ev dolu.
Marked a location.
Şurada geziyorlar.
Marked a location. Help!
Ana çocuğu.
Çocuk iyi.
Kesmeyin abi bunu. Tamam abi gel gel. Orospu çocuğu. Tamam gel.
Çok vurdum adamı. Seni vurduğunu vurdum Mert. Seni vuran.
Karşı ev.
Abi beni vurduktan sonra vurursan-
Canım ka- karşı ev.
Caner abi ben benzin alıp geliyorum abi.
Duydum.
Onun tahtasını orada yakacağım ben. <laughs> Nereye gidiyoruz abi? Ben uçak oraya geliyor, oraya geleyim mi tekrar? Yetişmiyor. Abi su şehrine demeyin.
Yok. Bak uygun yere. Alan nerede?
Su şehrine mi gidiyoruz? O zaman su şehrine gidiyoruz.
Alan nerede? Göremiyoruz ki alanı.
Burada adam var abi.
Alan
Adam var bekliyor.
Gözünü seveyim ya. Geç abi. Geç.
Bayağı uzak, bayağı da yetişmez.
Geç.
<clears throat> Su şehri mu şehri değil be. Siz nerelere iniyorsunuz ki?
Abi ben işaretime iniyorum.
Tamam.
Sen in in. Bize yakınsan bize gel.
Yakınım da loot, loot şey etmez.
Egemen. Yetmez diyorum.
Lootlanalım diye dedim.
Aynen böyle iyi etmişsin o zaman.
Egemen sıkıntı yok mu? Daha ab- abim inmedi aşağı. Loot yaparız.
He bak.
Yapın yapın. Ben çatışıyorum şu an.
<laughs> Daha abim inmedi aşağı, sıkıntı yok.
Abi sen sen olayı anlamadın abi.
Toplayın abi.
Hı hı.
<laughs> Ulan can.
O aşağı indi mi sıkıntı.
Abi bu can bizden ne istiyor ya?
Bir tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane بسكوت فراولة، bir tane Doritos جبن و thank.
dört X A K yedi altmış iki.
Ha, hangarlara bakma. Hangarlara bak. Yok alacağım. Bu da öyle.
<laughs> Dedin ya ne, ne istiyor diye.
Hangarlara bak.
<laughs> Baba Mert abinin yaptığına bak bak. Egemen abime şey yapıyordum ama abime e,
Ee, bu bura ee,
La hang
fikri
çöp var, bilmem ne var.
hangarların orada indi zaten, bir tek hangarlara baktık.
Anladım.
etrafı boşaltma fikrini abime yıkıyordum ama Egemen yanına geleyim göstereceğim.
Aşağıya in aşağıya. La havle ve la kuvvete.
Ya da mikrof <laughs> mikrofondan duyuluyor mu bak.
A- <laughs>
Duyuluyor duyuluyor.
Duyuluyor abi.
<laughs> Mert abi yapmış bunu bak.
Sıkıntı yok.
<laughs> Ulan can.
<laughs>
Ulan can.
İşte mermilerini aldık mı bir boka yaramaz kardeş. Her şey yüklendim abi, geliyor. Şöyle topladım mermilerimizi. Bunu da atalım. Bunları da.
Abi sen şimdi nereden atlayacaksın? Sen atlayamayacaksın.
Bir şey diyeceğim, şurada araba mı durmuş? Ha yok.
Enemies ahead.
Geliyorum ben abi. Aldım mermileri. sekiz x'ler, dört x'ler.
Bir, bir saniye bu nereye oturdu bu?
Geliyor.
Yürümüyor bu ya.
altı x var mı abi altı? <laughs> Bir tane daha var ha orada.
Kıyıya git kıyıya.
Watch out.
Kıyıdan git, vurdurma bizi. Yapış, yapışma da işte yakın git yani kıyıya.
Watch out.
Suya düşersek bizi şey yaparlar. Uç Caner abi. Aşağı uç.
Lan ne oluyor buna ya? Kendi kendine.
O ne diye?
Uçamadı.
Ateşe gel. Şurada beklesek nasıl? Alanı bize verecek gibi duruyor yukarıda.
Yukarıki saraya var istersen.
Olur abi.
Şunu al.
He?
Watch out.
Yukarıya gidiyor. Oraya gidiyor. Adam varsa basacağız ha.
Araba var.
Bir seviye kas, bir seviye yelek varmış.
Araba var. Şimdi geldi.
Araba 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 araba.
Araba geldi.
Round one, fight.
Help.
Üf. Girme girme içeri girme içeri girme.
Help.
Abi çek onu yanında. Yanında yanında sürünüyor çek. Yanında çek. Yanında. Senin yanında. Kıçında.
<laughs> Çok iyi abi. Çok iyi, kimse ölmedi.
Halal olsun dayı oğlu.
Gel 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 gel. Amına koydum ipneleri.
<laughs> Ay, ay.
Abi nasıl koydun?
<laughs>
Neyle koydun?
Došao sam da te ubijem. Eto dotle, opa, dotle.
İçinden geçtim ipnelerim Mert. Şov yaptım onlara.
<laughs>
Vallahi.
<laughs>
Abi bir seviye yelek vardı bende ha. Bir seviye yelek, bir seviye kask.
Eline sağlık abi, çok iyiydi.
Abi,
Topla topla adamları toplayın abi.
Çok iyiydi. Hadi a, a,
abi fazla
Adamları toplayın.
içimizden geçmeden bunlar.
ka ka
Sen Groza kullanamazsın pezevenk bana bırak.
bu hovercraft'ta benzin basıyorum. Araba geldi.
Toros.
Araba geldi araba.
Round two.
Lan.
Fight.
Çatlattım abi ya. Çek çek çek. Kaç kişiler bunlar? Baygın.
Watch out!
Bomba attın abi. Baygın duvar bir de.
Watch out!
Çek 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 çek. Bitirme oyna. Bitirme oyna. Bitirme oyna. Mert bitirme oyna.
Bunları bitirin abi. İçeride kendini kaldır Egemen. Bas
Bitir bitir
Watch out!
bas bas.
bitir bitir.
Tamam.
Kaldırın abi. Amına kodum ipneleri sizi.
Adam adam bir drift attı, önümde kaldı ya. Hepsi bana sıktı heriflerin.
Adamın ben kulpuna vururum.
<laughs>
<laughs> Hepsi bana sıktı.
Caner abi ben adamın kulpuna vururum.
El, eli alın da ben aşağı ineyim ya.
Mert, Mert iyi.
<laughs>
Vallahi iyi
<laughs> Abi.
Awesome.
kombiledin adamı ha.
Abi nasıldı?
Ay, ay, güzeldi güzel.
Vallahi eline sağlık,
Abi ben ha
Caner abi.
çok iyi kombin yaptın.
hovercraft'ta benzin basıyordum ya. Kimse beni görmedi. Keklik gibi vurdum adamları.
Alana girmeniz lazım.
Ya.
Aynen.
Yok ya yukarı abi çıkın.
Hover'la girin ya. Girin hover'la siz.
Yürüyün abi.
En kötü bu araç siper olur size zaten.
Mert sende alır. Çıkar bizi.
Bende mi?
Sende.
Yukarıya mı çıkıyoruz abi?
Abi üçe üç kaldık ha. Şu tepeye çık yeter.
Watch out! Marked a location. Watch out!
Oraya çıkarım.
Bu araç da çıkana kadar abi.
Aynen.
Ben çoktan <laughs> ben ben aşağı indim çoktan ya araç çıkana kadar.
Burada kal abi. Gösterme. Kal kal burada. Kal Mert çukurda kal. Hiç gezme. Bekle burada. Görmesin seni.
Kimde yelek kask yoktu?
Mert al kaskı.
Enemies ahead!
Abi araba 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 araba.
Al yeleği.
Aldım abi. Abi şey var şey.
Tamam.
Caner abi senin silahın var Caner abi.
Önünüzdeki kayada.
Tamam. P doksan mı?
Abi adamlar geldi.
Yer değiştirin. Yer değiştirin.
Nerede?
Aa, basmaya geliyor adamlar.
Tamam.
Final round. Fight.
Çok iyi. Alın eli, alın eli, alın eli.
Çekin arkadaşlar.
Help!
Çekin.
Watch out!
Burada burada.
Çekin abi çekin çek.
Watch out!
Çek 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 çek.
Mert abi ağaçta.
Watch out! There are enemies nearby!
Çekin şunu abi.
Watch out!
Toros yanında Mert abi.
Marked a vehicle.
Kaldırmasın bak.
Watch out!
Mert. Çek amına.
İkisini de bitir. <laughs> Abi herkes çok güzel çaba sarf etti.
<laughs> Haydi bırakın.
Hoş geldin Can.
Çok güzel çaba sarf etti. Çok güzel, çok güzel.
Ha.
Vallahi hayatımızın en güzel oyununu oynadık arkadaşlar.
Çok güzel. <laughs> Eze sağlık.
Elinize sağlık.